Kripto Bot Gem kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız diye sormayacağım. Biliyorum ki hepiniz oldukça keyifsizsiniz. Piyasa gayet kötü. İşlemleriniz zararda. Ama şunu unutmamak gerekir ki mücadeleye devam etmek zorundayız. Bizlerin pes etme lüksü kesinlikle yok. Bugün normalde günlerden pazar. Kanalımızın Gem tarafıyla ilgili bir proje inceleme videosu çekmem gereken günlerden bir tanesi. Ama piyasa bizi maalesef rahat bırakmıyor. Ben de böyle bir ortamda piyasanın kan ağladığı, bütün fiyatların düştüğü, topluluk üyelerimizin ve genel olarak birçok kripto yatırımcısının zararda olduğu böyle bir süreçte proje inceleme videosu çekmek açıkçası içimden gelmedi. Dolayısıyla bu videoda Bitcoin ile alakalı görüşlerimi sizlere aktaracağım. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. Kripto Bot Gem kanalına abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın.
Geleneksel ticaret yöntemlerini bırak. Kırmızı hapı al ve tavşan deliğine gir. Karşı tarafta seni bekliyor olacağız.
Evet arkadaşlar, BTC USDT paritesi günlük periyottayım. Bir önceki canlı yayınlarımızda düşen bir regresyon kanalından bahsetmiştik. Hatta fiyat şuralardayken fiyatın aşağıya doğru bir tepki görmesinin bu bölgelerden, yani 69.000 70.000 seviyelerinden bir satış baskısı görmesini çok olası karşıladığımı söylemiştim sizlere. Ama açıkçası ben kanalın orta bandından, yani 63.400'lerden tepki alacağımızı ve yukarı yönlü hareketimize devam edeceğimizi düşünüyordum. Bu konuda yanıldım ama tabii ki şunu da söylemiştik. Eğer kanal orta bandı, regresyon kanalının orta bandı fiyatı tutamazsa, aşağıya doğru kırılırsa düşüşler ciddileşebilir demiştik. Dolayısıyla şu an regresyon kanal bandımızın alt seviyesi olan 56.000'lere doğru bir yolculuk ihtimal dahilinde. Şimdi yavaş yavaş diğer araçlarımızı açarak başlayalım. Öncelikle tabii ki bir bayrak koymak istiyorum regresyon kanalımızın alt bandına ve bu bayrağı kırmızıya boyamak istiyorum. Fiyat buralara geri çekilebilir anlamında. Şu an fiyatın Fibonacci düzeltmesini çizdiğimizde, bakın şuradan en tepe noktaya çizdiğimiz Fibonacci düzeltmesinde 0.382'de olduğunu görüyoruz ve dünden beri fiyat buralarda gidip geliyor. 0.382 önemli bir seviye. Buradan yukarıya doğru bir tepki alımı gerçekleşebilir. Ancak aşağıya doğru inerse, yani regresyon kanalımızın alt bandına inerse burada da 0.5'i görüyoruz. Ben en kötü senaryoda 55.000, 56.000 diyelim. 56.000 bandının fiyatı kesinlikle tutacağını düşünüyorum. Yani buraya bir bayrak da koyabiliriz. Fibonacci 0.5. Fiyatın olası düşüş senaryoları bayraklarımız. Şimdi daha uzaktan daha kuş bakışı bir Fibonacci düzeltmemiz var. Onu açalım dilerseniz. Burada da aslında ta 15.000'lerden çekmiş olduğumuz zirveye Fibonacci düzeltmemiz var. Burada da şu an tam olarak fiyatın 0.236'da olduğunu görmekteyiz. Yani buradan yukarıya doğru bir tepki alımı gelebilir. Önermemizi destekleyen ikinci bulgudur bu da. İlk bulgumuz neydi? Daha kısa periyottaki Fibonacci'nin 0.382'de olmasıydı. Ve Fibonacci anlamında en son trend temelli Fibonacci'yi çizdiğimiz zaman aşağıdan en tepe noktaya bir önceki boğanın ATH'ına ve daha sonrasında ayı sezonu 15.000'lere çizilen Fibonacci de şu an bize şunu söylüyor. Regresyon kanalımızın şu an alt seviyesi burada da 0.618'e denk geliyor. Yani bu seviyeye bir bayrak daha düşüş senaryosunu kuvvetlendirmek anlamında koyabiliriz. Düşüş senaryosunu kuvvetlendiren şu an elimizde 3 tane araç var. Bu seviyeden tepki alımı gelebileceğini söyleyen de 2 tane aracımız var. Bunları da yeşile boyayalım. Şimdi dilerseniz indikatörlerimizle devam edelim. Alfa Trend indikatörümüz şu an sat sinyali vermiş durumda. Ama şöyle de bir gerçek var ki fiyat alfa trendin kırmızı ve mavi çizgisinden oldukça uzaklaşmış bir durumda. Yani 64.600'lere doğru bir tepki alımı muhtemeldir. Bunu da destekleyen iki tane yeşil bayrağımız mevcut. Yani bu seviyelerden yukarıya bir tepki alımı olabileceğini destekleyen iki tane yeşil bayrağımız var. Bu tepki alımının da ilk etapta 64.500'lere olması senaryo dahilinde. Evet, süper trendi açalım. Alfa trendi kapatalım. Süper trendi açalım. Süper trendde de aslında bir yeşil bayrak var. Buraya bir yeşil bayrak daha koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu an aslında süper trend sat sinyali vermiş durumda. Fiyat şu an süper trendin yeşil çizgisinin üzerinde oyalanıyor. Yani buradan gene bir tepki alımının, en azından satış baskısı devam etse de yukarıya doğru bir tepki alımının gelme olasılığı kuvvetle muhtemeldir. Şimdi son olarak pivot seviyelerimizi açalım. Pivot seviyemiz olan Ağustos ayının pivot seviyesi olan 62.731 doların altında fiyatlandığımızı görüyorum. Bütün bu konuştuklarımızdan yola çıkarak ben şunu söyleyebilirim. 56.000'lere doğru bir yolculuk ihtimal dahilinde, piyasada satış baskısı devam ediyor ama bu yolculuk birdenbire olmayacaktır. Ciddi bir düşüş yaşandı. Yukarıya doğru bir tepki alımı gelecektir diye düşünüyorum. Biz bu tepki alımını iyi değerlendirmek zorundayız. Ama genel anlamıyla piyasadaki olumsuz havanın devam ettiğini düşünüyorum. 56 binleri muhtemelen göreceğiz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umuyorum ki kısa bir süre içerisinde piyasa toparlayacak, işlemlerimizi karlı bir şekilde kapatmayı başaracağız. Bu süreçte en önemli olan şey sizlerin ve tabii ki benim psikolojik sağlığımız, bütün kripto para yatırımcılarının psikolojik sağlığı her şeyden önemli. Dolayısıyla lütfen mücadele azminizi kaybetmeyin. İşlemlerinizi sabırlı bir şekilde taşıyın. Elbette bu süreç sonlanacak. Elbette yeşil mumlar göreceğiz. Böyle zor zamanlar kuvvetli insanlar, tecrübeli traderlar doğurur. Bu tarz düşüşlerden tecrübe etmeye devam edeceğiz tabii ki. Videonun sonuna geldik dostlar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir de yorum desteği yapınız. Kripto Bot Gem kanalına abone değilseniz abone olunuz ve bildirimleri açınız. Sizleri Telegram grubumuza da davet ediyoruz. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.